Özdağ'dan Marmaris'e teşekkür ziyareti. Saadet Partisi Grup Başkanı, Muğla Milletvekili Selçuk Özdağ CHP Marmaris İlçe Başkanlığı'na teşekkür ziyareti gerçekleştirdi. Gelecek Partisi Kurucular Kurulu üyesi Muğla Milletvekili TBMM Saadet Partisi Grup Başkanı Doçent Doktor Selçuk Özdağ, Marmaris'te bir dizi ziyaretlerde bulundu. Özdağ CHP İlçe Başkan Vekili Ömer Bozdemir ve Yönetim Kurulu üyeleri karşıladı. Selçuk Özdağ ziyaretleri kapsamında sırasıyla CHP Marmaris İlçe Başkanlığı'na, Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay'a, Marmaris Şoförler Odası'na ve Marmaris Ticaret Odası'nı ziyaret etti. Özdağ yaptığı görüşmelerde Muğla'nın sorunları ve mecliste yapmak istediği çalışmalar hakkında bilgi verdi. Özdağ, daha sonra Datça'da bir dizi ziyaretlerde bulunmak üzere ilçeden ayrıldı. Özdağ'a Gelecek Partisi Muğla İl Başkanı Murat Sodra, Genel Merkez Kurucular Kurulu üyesi Profesör Doktor Recep Şener ve Gelecek Partisi Marmaris temsilcisi Eyüp Turan eşlik etti.
Öncelikle 28. dönem Selçuk Özdağ, Sayın Selçuk Özdağ'a bu yoğun temposunda nazik ziyaretleri için ve iyi dilekler için çok teşekkür ediyoruz. Kendisi de bahsetti. Gerek 28. dönem milletvekili seçimlerinde gerekse Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde 14 ve 28 Mayıs olmak üzere biz de beraber yoğun tempoda güzel bir çalışma dönemi geçirdik. Emeklerini zaten kendisi gerek kadın kollarımıza gerek yönetimimize iletti. Kendisinin de emeklerine biz şahit olduk. Biz de kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Bu arada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup başkanı oldu kendisi. Görevinde başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim başkanım.
Tebrik ediyoruz kendisini.
Sağ olun.
Bundan sonraki ziyaretimiz belediye başkanımız olacak. Biz burada çok vakit kaybetmeyelim. Biraz sıkıştı galiba.
Evet. Nasıl işte evet. Bir kokusu Evet, vallahi.
<laughs> Temennilerden ziyade onu da bekletmeyelim diyorum. Katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum ziyaretinden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun. Eksik olmayın. Teşekkür ziyareti yapalım dedim. Beraberce bir seçim çalışması yapmıştık.
Evet.
Birlikte seçim çalışması yaptık. Sonuç istediğimiz gibi olmadı. Hem Muğla'da hem Türkiye'de. Muğla'da 5 çıkarabilirdik çok rahat bir şekilde. Seçim çok farklı bir tablo koydu ortaya. Birincisi, biz buradan bir 20 bin civarında oy daha almış olsaydık 5. çıkarıyordu Mehmet Demir Bey çıkıyordu. Ama biz burada bir İşçi Partisi'ne 17-18 bin oy kaybetmiş olsaydık İşçi Partisi bir tane çıkarıyordu.
42 oy aldı Mehmet Bey.
42 bin oy aldı. Öbür tarafta AK Parti bir 20 bin civarında bir oy alsa üçüncüyü çıkarıyordu. İyi Parti 17-18 bin civarında bir oy daha almış olsa, 12 bin civarında oy almış olsa o ikinciyi çıkarıyordu.
12 bin.
Böyle bir çok karışık bir çok hassas bir dengeler vardı burada.
Yani çok hassas.
Çok karışıktı. Ama bütün herkes çalıştı. Ben özellikle Marmaris Teşkilatımıza çok teşekkür ediyorum.
Beraber biz de.
Gayretlerinize, Teşekkürlerimi arz ediyorum hepinize. Hanımefendiler çok çalıştılar. Kadınlar çok çalıştılar. Gördüm ben her yerde.
Dağ taş valla mahalle, bütün mahallelere tek tek bütün evlere girdik.
CHP'de, evet, gördüm efendim, gördüm.
Girmediğimiz ev kalmadı.
Birçok.
Burada CHP'nin kadınlarını başarılı gördüm efendim. <laughs> Erkekler duymasınlar efendim onlar.
Biz de
<laughs>
Partimiz için koşturduk.
%50 oranında kadın yönetim kurulu üyemizle onları tabii çalışmalarından dolayı daha güçlü olalım diye yer verdik.
Öyle mi? Öyle böyle bir çok güzel, çok güzel, çok güzel. İlçe başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Zeki Can Bey'e teşekkür ediyoruz. Ben bir teşekkür ziyareti yapayım. Küçük de bir değerlendirmemiz olsun dedim. Biz isterdik ki şöyle, ben 19 ay boyunca buradaki bu sürecin içerisinde yer aldım efendim ben. Yani altılı masa, önce ikili buluşma, sonra üçlü buluşma, sonra altılı masanın hepsinde görüşmelerin hepsine şahitlik yapan veya bilen kişiyim diyebilirim. Bu tarafta yani Ahmet Davutoğlu ile beraber çalışırken bizim birinci isteğimiz şöyleydi. CHP, Deva ve Demokrat Parti ayrı girsin. İyi Parti, Gelecek ve Saadet ayrı girsin dedik. İki parti olsun, CHP ve İyi Parti. Türkiye'nin her yerinde böyle girelim. Bu makes bulmadı. Sonra bu sefer şöyle yapalım dedik. Meral Hanım biz tek başımıza gireceğiz diye karar alınca partileri ve kendileri. Biz dedik ki CHP ayrı girsin, İyi Parti ayrı girsin. Biz de bu tarafta Ankara'nın doğusunda Saadet, Gelecek, Deva, Demokrat Parti. Ankara'nın batısında da Ege'ye doğru da Demokrat Parti, Saadet, Gelecek, Deva. Yani dört parti girelim. CHP, İyi Parti, Saadet ve Demokrat Parti. Bu dört. Herkes kendinde bir yer bulur. Yine ittifakın içerisinde aynı oylar alınıyordu. Hemen hemen aynı milletvekili sayıları çıkıyordu. Simülasyonlar öyle söylüyordu bize. Burada da Sayın Ali Babacan ve Deva Partisi'ni ikna edemedik. Onlar bizim listelerimizden girilsin. Biz daha çok oyumuz var. Bizim Türkiye'de anketlerimize daha çok oy gösteriyor dediler. Mesele öyle değil dedik. Tecrübe, ben 45 yıldır siyaset yapıyorum. Gençlik yıllarım. 12 Eylül'ü yaşadım, hapishane yıllarım. Sonra 30 sene, 17 yıl Muhsin Yazıcıoğlu'yla Genel Başkan Yardımcılığı, bir partinin kuruluşu, orada görev aldım. Hükümetler kurduk. Bir darbeyi önleyen ekibin içerisinde yer aldım. Sonra Sayın Arınç ve Sayın Erdoğan'ın teklifiyle AK Parti'ye katıldım. 3 dönem orada milletvekilliği, genel başkan yardımcılığı, başbakan yardımcılığını yaptım. Ve tecrübeli bir siyasetçiyim. Sonra da işte ayrıldık, ceketimizi aldık ve muhalefet partisi, bir parti kurduk, Gelecek Partisi diyerek. Bu tecrübelerimizi aktardık arkadaşlara ama makes bulmadı.
Sonuçta da hep beraber Cumhuriyet Halk Partisi, Gelecek Saadet, Deva, Demokrat Parti, öbür tarafta İYİ Parti girdi. Hepimizin eksikleri vardı, hepimizin yanlışları vardı, hepimizin sevapları vardı, güzellikleri vardı. Taban için söylemiyorum bunu, tavan için söylüyorum. Ve hepimiz sizin eleştirilerinize kulak vermemiz gerekiyor. Ve biz de öz eleştiri yapmamız icap ediyor. Bu tarihi bir andı. Ben 30 yıldır aktif siyaset yapan bir siyasetçi olarak hem muhalefette hem iktidarda tekrar muhalefette bulunan birisi olarak tarihi bir süreçti. Hem egemen güçlere bir mesaj verecektik. Türkiye'de parlamentoyla görüşeceksiniz diyecektiniz. Kişilerle görüşmeyeceksiniz. Geçmişte de zaman zaman parlamentoyla görüşmüyorlardı. Ama orada çok görüştükleri yerler oluyordu. Ama şimdi kişiyle değil, bir partiyle değil, parlamentoyla görüşeceksiniz mesajı verecek. Hem de Türkiye'de bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gibi bu ucube sistemden, tek adam sisteminden, denetlenemeyen sistemden kurtulmuş olacaktık. Tarihi bir vazifemiz vardı. Başaramadık. Sizlerden özür diliyorum. Ben vatandaşlarımdan özür diliyorum. Bir siyasetçi olarak. Keşke zamanın ruhunu daha doğru okuyabilseydik. Daha fazla fedakarlıklar yapabilseydik. Sonuç böyle. Şimdi bu bizim mağlubiyetimize, iktidarın zaferi değil, iktidarın galibiyeti değil, bu bizim mağlubiyetimizi tekrar yeniden bir hikayeyle yeşertmemiz gerekiyor. O hikaye belediye başkanlığı seçimleri. Bu dönem neden diyeceksiniz? Belediye başkanlığı seçimleri bir, Millet İttifakı bulunduğu belediyeleri kazanmalıdır. Adayını değiştirir değiştirmez o partilerin bileceği iştir ama mevcut belediyelerini kazanmalıdır. Ve mevcut belediyeler de bu 6 aylık süreyi iyi değerlendirmelidir. 7 aylık süreyi iyi değerlendirmelidir. Yeni belediyeler eklenmelidir. Belediyelerde ittifak yok. Belediyelerde işbirliği var. İttifak kanunu da yok zaten. Milletvekilliği ve Cumhurbaşkanlığı kanunu var. Bunun bir kanunun yapılması lazım. Ben buradan iktidar ve muhalefete de sesleniyorum. Bir kanun yapın. 1 Ekim'den itibaren bir kanunla çıkalım milletin huzuruna. İşbirliği var. Bu işbirliği bazı yerlerde 6-7 parti olur. Bazı yerlerde 1-2 kişi olur. Bazı yerlerde 3 olur. Bazı yerlerde kendi aramızda yarışırız. Bunlar da olur. Ama yeni belediyeler eklemek lazım buralara. Bu şu sonucu doğurur. Bir millette yeniden bir umut meydana gelir. En azından belediye hükümet arasında bir rekabet oluşur. Belediyelerdeki başarı Hükümetin başarısızlığını gösterir. Zaten başarısız bir hükümet var karşımızda. Ekonomik olarak, dış politik olarak, eğitim olarak, kültür olarak, hemen hemen ticari alan olarak her alanda başarısız olan bir hükümete karşı yok canım biz bütün imkansızlıklara, sizin bütün dayatmalarınıza, ayrımcılığınıza, ötekileştirmenize, hatta taraf tutmanıza, tarafkerliğinize rağmen başarılıyız bakın. Belediyelerimizde başarılıyız dememiz gerekiyor. İkinci olarak da Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini tescil ettirmemiş oluruz. Bu sistem tescil edilmemelidir. Biz seçimi kazandık, tescil edildi diyor Sayın Erdoğan. Yok, tescil edilmedi.
İbrahim sadece.
Bugün millet dedi ki siz hükümet yaptık ama vaatlerin hiçbirini yerine getiremeyeceklerini göreceksiniz. Bu seçim öncesi vaatlerinin hiçbirini yerine getiremeyeceklerini göreceksiniz. Zaten görüyoruz da. Yapmaları da mümkün değil. Seçime kadar da şimdi birazcık doları tutacaklar, dövizi tutacaklar. Baskılıyorlar. Yine hala daha döviz satıyorlar arka kapıdan. Bunun sonucunda da seçimlerden sonra da seçim öncesi yine birazcık memurlara Ocak ayında zam yapacaklar. Sonra da Nisan'dan itibaren zam yağmurları yağacak. Katlanmak zorundasınız diyecekler. Bir yandan baskılarıyla, kolluk kuvvetleriyle, yargısıyla, devlet imkanlarıyla, devlet partisi olmuş, parti devleti olmuş. Böyle bir zor günler bizi bekliyor. O zor günlere karşı bir mesaj verelim istiyorum ben. Bunun için çalışalım hep beraber. Ümit kalbimizde geveze bir kuş olsun, hiç susmasın o kuş. Tabii herkesin bir can sıkıntısı oldu ama en çok da Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok ciddi şekilde bir can sıkıntısı oldu. Köklü bir parti, 101 yıllık bir parti, Cumhuriyet'in de bir yıl kadar öncesinden kurulmuş olan bir parti. O nedenle bugünlerde geçer, geçirmek zorundayız hep beraber birlikte. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu belediye başkanlığı seçimlerine doğru giderken de hem Muğla'mızda hem de Türkiye'mizde başarılı oluruz. Burada liderlere de çok ciddi sorumluluk düşüyor. Konuşurken bütün liderler kendi partilerini değil, kendilerini değil, Türkiye'yi düşünerek konuşsunlar ne olur. Ve bedeli biz öderiz ama bizim ödememiz ailemizi ilgilendirir, beni ilgilendirir. Ama millete bedel ödettirmeye kimsenin hakkı yoktur diye düşünüyorum. Millete herkes güzellikler sunmalı, mutluluklar sunmalı, zenginlikler sunmalı insanlara. Hayattan zevk almayı takdim etmeli. Siyasetçilerin görevi bu olmalı. Bütün siyasetçileri sorumlu demeçler vermeye, bütün siyasetçileri Türkiye'yi kucaklamaya ve belediye başkanlığı seçimlerine giderken de en iyi adaylarla çıkmaya Çünkü seçimlerde milletvekilliğinde önce parti gelir, sonra lider gelir, sonra ara sıra yer değiştirir parti ile lider, sonra milletvekilleri gelir. Bugün Muğla milletvekillerini sayın desek, şu Marmaris'te gezsek 7 kişiyi tam olarak sayan insana çok nadir rastlarız. Ama belediye başkanlığı söyleyin desek, büyükşehiri söyleyin, Marmaris'i hemen söylerler insanlar burada çok rahat bir şekilde. Belediye başkanlığı seçimlerinde de parti ve lider önde olmaz. Önce aday olur efendim. Önce aday olur. Bunu yaşıyoruz, görüyoruz. Burada daha önce başka bir partideydi. Doğru Yol Partisi'ndeydi. Sonra CHP'ye geçti. Sonra aday değişti. Sonra tekrar CHP aldı burada. Yarışlar oldu. O nedenle burada doğru adaylar çıkartarak, dürüst, çalışkan, projeci, herkesin oy verebileceği insanlar çıkartarak, bulunduğumuz yerin her bir beldesini, her bir ilçesini, her bir ilini, her bir büyükşehirini Cumhurbaşkanlığı seçimi gibi değerlendirerek çalışırsak başarılı oluruz diyorum. Sözlerimi fazla uzatmayayım. Çok teşekkür etmek için geldim. Hem de bir küçük bir değerlendirme yapalım diyerek. Çok sağ olun efendim.
Biz de çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Buyurun başkanım.
Sayın Vekilim, Muğla'da İYİ Parti ile yerel seçimlerde bir ittifak olacak mı İYİ Parti ile?
Şimdi işbirliği yapmak zorundayız. İttifak değil ama işbirliği yapmak zorundayız. Her parti, daha önce Millet İttifakı'nda herkes bir çalışma oldu. İYİ Parti'nin de aldığı yerler oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de aday gösterdiği yerler oldu. İki parti anlaşmıştı. İstanbul'da başarılı olundu.
Evet.
Ama Balıkesir'de başarılı olunmadı. Ankara'da başarılı olundu. Manisa'da başarılı olunmadı. Onun her birinin değerlendirmesinin yapılması gerekiyor. Herkesin oy alabileceği kişi aday gösterilirse, yani bu solcu arkadaş, bu sosyal demokrat arkadaş herkesten oy alır.
Evet.
Herkes seviyor bu arkadaşı. Bu muhafazakar arkadaş, bu milliyetçi arkadaş herkes tarafından seviliyor, takdir görüyor. Onu aday yapalım. Orada çünkü millet ona teveccüh ediyor. Anketler onu gösteriyor. Denirse, kişiler üzerinde ittifaklar yapılırsa başarılı olunur. Önemli olan şu parti veya bu parti değil. Önemli olan bir zihniyete karşı, tek adamlık zihniyetine karşı, parti devleti zihniyetine karşı milletin bir araya gelmesi. Milletin, yani partilerin de üstünde milletin ben varım demesi, bunu yapabilmesidir. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları çıktığında lider olarak millet de onların yanındaydı. Biz de varız dediler. Biz sadece onlardan önce çıkanlar da vardı sağda solda. Onların hepsini bir araya getiren bir lider kumaşı çıktı ortaya. Ama millet de dedi ki ben bu lidere inanıyorum dedi. Bu insanlar. Ama ben de varım dedi. Milletimiz burada eğer belirleyici olursa daha güzel şeyler olur efendim.